Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde size daha önce iletmiş olduğum, ekranda da görünen duayı okuma örneğini göstereceğim. Dualar elbette çeşitli şekillerde yapılabilir ama biz burada daha çok göğüsten gelen bir niyaz ifade eden, bir müminin tek başına yaptığı ya da bir radyoda, televizyonda seslendirirken yapmamız gereken ses tonunda duayı yapacağız. Yani Allah'ım diye cemaate karşı yaptığımız bir dua değil, bir video altında yapmış olduğumuz duayı ya da bir radyoda yapmamız gereken duayı seslendireceğim. Çıkan ses işte biraz benim şu anda konuştuğum gibi göğüsten gelen, hafif boğaza doğru gelen bir ses. Yani dediğimiz bu bas seslerdeyken yaptığımız maskeye yerleşmeyen, kafa sesine çıkmayan bir ses olacak. Mümkün olduğunca aşağı seviyede. Öncelikle bir okuyalım. Nerelerde durduğuma dikkat edin sevgili dostlar. Allah'ım, acizlikten, fakirlikten, cimrilikten, korkaklıktan, tembellikten, hilekar dosttan, faydasız ilimden, kabir azabından, ağlamayan gözden, sıkıntı ve hüzünden, ürpermeyen kalpten, her türlü hastalıktan, hayatın fitnelerinden, borç altında kalmaktan, kabul olunmayan duadan, doymak bilmeyen nefisten, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten, zalim olmaktan ve zulme uğramaktan, isyan ettiren fakirlikten ve azdıran zenginlikten, geçmişe kederlenmekten ve gelecek için kaygılanmaktan sana sığınırım. Amin. Niyaz ifadelerinde Allah'ım, Rabbimiz derken vurgumuz ilk hecede, bu kadar kelimelerde, iki hecelilerde genellikle Allah'ım, Rabbim, Allah'ım der gibi asla Allah'ım demeyelim. Allah'ım, ey Allah'ım der gibi. Şimdi aşağıda birçok unsur sayılıyor. Bazen bir kelime bunlar, bazen bir tamlama şeklinde, bazen her türlü hastalıktan gibi böyle üç kelimeden, bazen daha fazla kelimeden oluşabiliyor virgül araları. Allah'ımdan sonra bir duracağız biraz, acizlikten ve durarak gideceğiz. Ve hepsini birbirinden ayırmamız gerekiyor. Hepsini tek tonda söylemeyeceğiz. Allah'ım, acizlikten, fakirlikten, cimrilikten, korkaklıktan, tembellikten ne olduğu anlaşılmadı. Acizlik, fakirlik, cimrilik ayrı ayrı kafamızda, aklımızda kalacak şekilde, dinleyicinin aklında kalacak şekilde birini yükselterek, birini alçaltarak gidiyoruz. Acizlikten, fakirlikten, sonuna doğru bakın ne yapıyorum. Fakirlikten, cimrilikten, korkaklıktan, aralarda tekrar nefes alıyorum. Tembellikten, daha yüksek bir sesle başlıyorum bu arada. Korkaklıktan dedim, nefesim bitti.
Tembellikten, hilekar dosttan. Evet, hilekar dost vurgusu hilekarda, hilekar dosttan, faydasız ilimden. Nasıl ilim? Faydasız ilim. Faydasız ilimden, kabir azabından, ne azabından? Kabir azabından, kabir azabından, ağlamayan gözden, sıkıntı ve hüzünden, V'yi de dikkat edelim, sıkıntı ve hüzünden, ürpermeyen kalpten, her türlü hastalıktan, hayatın fitnelerinden. Bu arada Y sesinin fiilimsilerde daraltıcı etkisinden diksiyon derslerinde bahsedilir. Şöyle gelelim bakalım hangisinde var. Mesela ağlamayan diye okuyabileceğimiz gibi bu Y'nin daraltıcı etkisi var kendinden önceki A'ya. Ağlamayan, ı'ymış gibi de söyleyebiliriz. Ağlamayan gözden, sıkıntı ve hüzünden, burada da var bakın, ürpermeyen, ürpermeyen, E olunca da iyi olur. Ürpermeyen kalpten, her türlü hastalıktan, hayatın fitnelerinden, yeni bir nefes aldık, borç altında kalmaktan, borç altında kalmaktan, bakın bunları birbirine uladım. Kabul olunmayan, bakın kabul olunmayan, ne yaptık? Ulama yaptık. Kabul olunmayan duadan, doymak bilmeyen nefisten, doymak bilmeyen, bilmeyen dedim adeta, doymak bilmeyen nefisten, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten, ten, ten, hepsinin sonunu biraz böyle bir vurguyla, name ile kapatıyoruz ama bu asla bir melodi değil. Ele avuca düşmekten, zalim olmaktan ve zulme uğramaktan, iki virgül arasında V ile bağlanmış unsurlar var. Zalim olmaktan ve zulme uğramaktan. Bu V ile birbirine bağlandığı ve birbiriyle alakalı olduğu için virgülde durduğumuz kadar durmuyoruz. Zalim olmaktan ve zulme uğramaktan duruyorum. İsyan ettiren fakirlikten ve azdıran zenginlikten, geçmişe kederlenmekten ve gelecek için kaygılanmaktan. Sonunda duruyoruz biraz. Bunların hepsinin bağlandığı bir yer var, bir ibare var. Dan sana sığınırım. Daha da düşüyoruz. Sana sığınırım. Kime sığınırım? Sana vurgulu. Sana sığınırım diyeceğiz sevgili dostlar. Sonunda da amin diyoruz bu güzel duaya. Evet, hepimize kolay gelsin. İnşallah hayırlı çalışmalar yaparız bunun üzerinde.